Abi vuruyor. Tamamdır. Çekilsene usta. Gel sen buraya dostum. Yapma böyle. Evet budur işte. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like at tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimlerinizi açarak beni çok mutlu edersiniz ve V G C ailesine katılırsınız. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor şu anda. Hadi iyi oyunlar. Bakın.
Hadi hadi hadi.
Bu ne biliyor musunuz? Torpil. Bayramlık. Bakın. Güzel. Bakın görüyor musunuz? Gitti ama. Bonus olarak vermişler. Kullandık biz de. Lan. Tamamdır. Gelsinler bakayım. Tek kişi mi lan? Abi adam tek kişi. Çıkmasa bari. Oy. Adam gelmiş ona. Adam gelmiş. Kaç kaç kaç. Hah tamamdır. Gel bakayım abi sen, gel bakayım. Neredesin sen ya? Gel gel. Arkana bak, arkana dostum, arkana. Aha ne oldu ya? Kastı kastı, bir kasma oldu. Vallahi kastı. Bakın size size gönderiyorum. Alın. Bakın şuraya da koydum. Süper ya. Ramazan bayramı için füze. Bekleyin siz. Geliyorum. Neredesiniz siz ya? Allah Allah. Lan bizim bölgede. Yuh. Silahı var adamın tabi ya. Abi adamın silahı var. Tabi. Bak bak. Aha gördünüz mü? Sekmeyi de yapmışlar. Süper. Lan oğlum bayram şeyi yapıyoruz biz burada ya. Adam akıllı. Bilmiyorum sana. Ha. Oha nereden geldin abi sen? Nasıl? O gördünüz mü? Lan oğlum gel buraya. Arkadan gelme, arkadan gelme. Oradaki adamı hallediyorum ben. Allah Allah ya.
Dalsanız oğlum erkek gibi. Önden gideceksiniz böyle bak. Bak mermi biterse de tak tak gireceksiniz ama adam beni pompaladı pompalıyla. Lan ben ne yapıyorum? Ha bizdenmiş. İyi. Dur sen. Aa burada yeraltı varmış. Ben burayı hiç kullanmıyordum. Şimdi kullanıyorum. Gelin bakayım siz gelin. Neredesiniz abi? Sen ne yapıyorsun dayı burada ya? Gelmişsin oraya. Allah Allah. Bak şimdi gelecek peşimden indirecek beni. Gelmiş orası sniper'cıyım diye. Saklan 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 ya of. Bekleyin lan. Sizi ben füzeleyeceğim. Bak füze atıyorum. Bak bunlar sizin oraya gelir. Ben ölsem bile füzem gider lan. Ben ölsem bile füzem gider. Allah Allah. <laughs> Nerede bunlar ya? Aa adam aldı beni yanlışlıkla. Tamam ikinciyiz, sıkıntı yok. Ben de attım, ne yapacağım? Abi gel buraya abi gel. Uğraştırma beni, arkadan geldi ya. Bak yine arkadan geldi. Allah'ım yarabbim ya. Oha bizim bölgede, bizim bölgede koşun. Oğlum koşsanıza. Ulan. Bak şöyle gidelim. Sen biz bendensin kardeşim. Allah'ım yarabbim bana sıkıyor adam ya. Lan atmayın şu flaşı. Tamamdır. Kaç şimdi kaç. yirmi dört. Ha bendensin. Aha geliyor kaç. Abi zaten az canım vardı ya. Of. Of of. Bak ben de füze atacağım diye bir derdim var ya. Sen kimsin? Abi yürü git. Aa öldürmüş mü? Ölmüş. Alttan gidiyorlar alttan. Lan takım. Aman bana ne? Gelen gelsin.
Uç abi, uç abi oradan bir. Seni bir oradan temizleyelim. Sen şurada mısın? Neredesin abi? Lan oğlum ne oldu? No, you gördünüz mü? Nasıl döndü? Buk mu oldu, ne oldu anlayamadım valla. <laughs> Bak balkonda bak. Sniper olsaydı. Bak. Yakala şunu. Yakalamadı ya. Bu oyun Türk yapımı arkadaşlar, bilmeyenler için. Oynayabilirsiniz. Sen ne yapıyorsun hacı burada?
Tam kafadan.
Ben seni biraz zor öldürdüm ama olsun.
Maçı kaybettin.
Nasıl kaybettim? Hep onların yüzünden, Allah'ım ya Rabbim ya. Adam akıllı iş yapmıyorlar. Neyse arkadaşlar, böyle oldu. Bu da bonus video. Metroda füzelerimizi atalım dedim. Abi bayram şeyinde yapma böyle şeyleri ya. Bonus video dedik. Böyle olsun dedik. Yuh sniper. Tamam. Gelirim. Gelirim. Sniper da gelirim. Sıkıntı yok. Abi vuruyor. Tamamdır. Çekilsene usta. Gel sen buraya dostum. Yapma böyle. Evet budur işte. Abi sniper getirtmeyin beni ya. Getirtmeyin işte. Taramalıyla aldı beni. Yuh. Bu da bonus video beyler. Aha bu ne? Torpil. Yakalayın lan. Canınız yanmaz ama. Yakala dostum. İşte bu ama ama. Erkek gibi daldım vallahi. Tak takla daldım. Erkek gibi daldım. Taramalıyla daldın. Yuh sana. Yuh. Ama amaç öldürmek. Yuppi. Torpili şuraya atalım. Oo canımı yakıyor. beş. Sniper getirtmeyin beni. Abi ne yapıyorsun sen orada? Alsın adamı.
Sniper getirtmeyin de adamı göremiyorum abi. Oha. Helal olsun lan sana. İkisi birden. Helal olsun size. Vallahi iyi avladınız. Sen ne yapıyorsun dostum orada? Havai fişek yok mu ya? Allah Allah. Sen gel bakayım dostum. Onu alabilirim. Almam, öldü adam ya. Hakkı rahmetine kavuştu ama biri beni indiriyor. Kim? Sniper'la alıyor vallahi. Yetti lan gayri. Yetti lan. Tak tak da alıyorum lan. Gelin bakayım. Tak tağım da kötü ama. Helal lan bana. Helal lan. İşte bu ya. Yakalayın lan, torpil atıyorum bayram bugün. Ha benim adammış lan. Sıkma sıkma sıkma. Tepeden sıkıyor abi. Alttan, üstten, tepeden, her yerden. Tak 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 tak. Allah Allah. Usta gel sen oradan. Canım az kaldı zaten ya. Of, sizin yapacağınız işe var ya. Korusanız lan beni. Hop, havada bir indirsek. Tak tak giriyorum usta. Uf, bombaya oturduk be. Nasıl oturduk ama. Bombaya oturduk. Hop lan, bukta kaldım herhalde. Yuh. Oo, işte bu. Bıçağı aldım. Bıçakla aldım. Za za işte bu. İşte bu. Yuh lan sana. <laughs> İşte bu arkadaşlar, süper. Önemli olan eğlenmektir arkadaşlar. Sen nereden sıkıyorsun usta bana? Oradan sıkıyor adam, oradan sıkıyor. Alın şunu. İşte bu. İşte bu. Soldan mı? Gel usta, sıkıntı yok. Lan oğlum, sıkıntınıza da size de ben var ya. Şu maç bitsin ya. Şu maç bitsin abi. Sen ne yapıyorsun usta orada?
Bu da size bonus video işte.
Lider katil.
Oğlum bize tak dara, dara, daramalı falan işlemez.
Maçı kaybettin.
Kaybettik ama takım yüzünden yani. Benlik sıkıntı yok. Var benlik de az. Evet arkadaşlar böyleydi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Zula ile bir oyun oynadık. Kaybettik ama takım yüzünden, takım yüzünden benlik bir sıkıntı yoktu. Ben kaçıncı oldum? Üçüncü olduydum herhalde. Aynen üçüncü olmuştum. Böyle arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerle beraber de çekebiliriz. Sizlerde Discord serverimiz var bakın. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yorumlara da atarım linkini. Oradan Discord serverimize katılırsanız sesli bir şekilde konuşarak birlikte oyun oynarız arkadaşlar. Daha birçok oyun var. P D iki oyun odamız var. Daha Discord serverimizde yani tüm odalar var ve isteğinize göre oda açıyoruz. Süper güvenlikli, süper güzellikli Discord serverimiz diyelim yani. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarak beni mutlu edersiniz ve V G C ailesine katılırsanız da mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.